Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda artık iki üç hafta içerisinde sezonumuzu açıyoruz. Müjdeli haberi vermeye geldim falan. Ee, yavru bekleyenler, takım bekleyenler, kuş bekleyenler. Aslında kuş var ama e, ben zaten özel bir kampanya da yaptım arkadaşlar. Bayramda yaptım kampanyayı. Tabii siz bu videoyu çok sonrasında izleyeceksiniz. Benim videolarım stok. Yani ben bugün çekerim, on gün sonra paylaşırım. Bana belli olmaz. O nedenle arkadaşlar e, hani şu anda gördüğünüz bir kuş bir hafta sonra olmayabilir. on gün sonra olmayabilir, bir ay sonra olmayabilir. Videonun paylaşılma sürecine göre bu. E, aradaki zaman farkını inanın ben de hesaplayamıyorum. Şu an ama bu videoyu paylaştığım süreci az çok kestirebiliyorum. Temmuz sonuna doğru olacak. Ve sonrasında benim bir tatile çıkma sürecim olacak. Geleceğim. Tatilden geldikten yaklaşık beş gün sonra, yani maksimum bir beş günlük bir sürecim var. Kuşları hemen kürlerini yapıp o süre beş günlük sürede kürlerini geçtikten hemen sonrasında kuşlarımı arkadaşlar kafeslerine tekleyeceğim. Tabii bu süreçte temizlikler yapılacak. Temizlik yaklaşık üç gün sürecek. Bu üç günlük süreçte arkadaşlar yaşadığım şeylere bakın. Planladığım kafamdaki şeylere bakın. Hani bazen diyorum ya yoğunum diye, insanlara inandırıcı gelmiyor. Ama gerçekten çok yoğun bir süreç. Ee, yani insanı çok çok yıpratacak diyebilirim ama değer, gerçekten değer. Yani üretimhanemde ikinci sezonum olacak ve bu benim için gerçekten çok güzel. Ee, nasıl ki yani geçen sezon büyük bir yorgunlukla, büyük bir gecikmeyle başladık. Bu sezon tam zamanında yetiştirmeye çalışacağım inşallah. Çünkü çok fazla kuş bekleyen var. Ee, sözünü verdiğimiz kişiler var. Mahcup olmak istemem. Ee, nasıl yapacağız? Hemen sizlere anlatayım. Yeni sezonumuz nasıl başlayacak, nasıl gelişecek? Arkadaşlar önceliğimiz şudur. Ee, burada gördüğünüz tüm kafeslerimizi demonte hale getirip... Aa, bu arada ben bunu ters asmışım ya. <laughs> Baksanıza kapı diğer tarafta. <laughs> Şu an fark ettim. Neyse önemi yok, nasıl olsa kuş yok. Ee, bütün kafeslerimizi arkadaşlar alıyoruz ve dışarı çıkartıyoruz. Demonte hale getiriyoruz ve benim bazı kafeslerimde şu gördüğünüz kelepçelerden var. Neden? Bu teller boşta kalmasın, boşa düşmesin diye. E, çünkü asıyoruz ya, ağırlık biniyor yuvalıkla beraber kafes bu şekilde sarkıyor. Sarkma yapmasın diye kapaktan ayrılıp boşluk oluyor. Örnek vereyim. Şu tarz boşluklar olmasın diye ben kelepçelerle bağladım. Şimdi diyeceksin bunları da bağlamışsın, neden olmadı? Ee, biraz da amacım şu. Normalde bu kafeslerin üst kapakları bu, bu şekilde kancalı. Yani örnek veriyorum, Akbıyık kafese ait, kafesçi Orhan'a ait. Örnek veriyorum sadece. Ee, kafesçi Orhan kanca yapmıyor şu üstlerine ama Akbıyık kardeşler, Akbıyık kafes mi, kafesçilik mi öyle bir şey artık dükkanın adı bilmiyorum. O mesela yapıyor. Annem gidip e, o kafesin üst kafasını bunlara taktığı için arkadaşlar e, bir ufaktan boyut kayması bazılarında var. Çünkü her biri e, aynı üreticiye ait değil. Ha, problem mi? Asla değil. Bütün sezon bu şekilde geçirdik ama e, bu sezon düzeltmeyi düşünüyorum.
Ha, hiç problem değil. Böyle de devam eder ama benim içim rahat etmiyor. Biraz daha hani her kafesin kendi başlığı üzerinde olsun istiyorum. O yüzden kafeslerimiz demonte olacak. Dışarıya çıkartılacak. Kapının önünde bizim geniş bir alanımız var. Bu kapının önünde arkadaşlar annemle beraber bu kafesleri komple tek tek yıkayacağız, kurutacağız. Ardından e, monte hale getirip bütün malzemelerin üzerlerine takacağız. Tabii bu süreçte bunlar yıkanıp kurulu, e, kururken tatil sonrası akıllı yemliklerimiz toplanacak. Bunların hepsi makineye atılacak. Tekrar baştan yıkanacak, temizlenecek. Dezenfektanlı suda bekletilecek. Ardından güneşte kurumaya bırakılacak. Bu süreçte arkadaşlar kafeslerimiz belli bir yerde kuruyup bizim çardak var, şu arka tarafta kalıyor. Ee, o çardağın içine arkadaşlar kafesleri ben dizeceğim. Çünkü birkaç gece orada kalma durumları var ee, bunları yaparken. Biz bu süreçte neler yapacağız? Arka tarafta bildiğiniz üzere ledlerimiz var. Ledlerimizin bazıları çalışıyor, bazıları sönük yanıyor, bazıları yanmıyor derken e, şöyle bir şey başımıza geldi. Arkadaşlar e, biz belli bir süre tek, şurada tabii göremezsiniz, bunların bağlı olduğu tek bir adaptör var. Bu adaptör evet hepsini yakıyor ama sonuna giderken ışıklarımız e, gördüğünüz üzere güçleri düşüyor. E, bu güçlerin düşmemesi adına ben şurada gördüğünüz şu kablodan besleme yaptım diğer bir adaptörle ama şu anda o adaptörü farklı bir yerde kullandığım için maalesef ki arkadaşlar buradan tekrardan bir besleme yapamıyorum. Buradan çıkartmak zorunda kaldım. Kablo elektrik çarpmaz. Şöyle söyleyeyim, gördüğünüz üzere çarpmaz on iki volt olduğu için. Ee, ben bu ledleri e, silikonla yapıştırdım ancak tek adaptör çalıştırdığı için ledlerde ısınma oluyor. Isınma olan ledler gördüğünüz üzere bu şekilde düşüyor. Silikonla yapıştırıldığı için silikon onu bırakıyor. Ee, bu süreçte tabii ki de bunların bir restorasyonu olacak. Duvarlarımızın bazı yerleri maalesef üretimhanenin arka tarafında bir kömürlük olduğu için ve bu kömürlük tarafından su aldığı için şöyle şu tarz kabarmalar oldu. Bu kabarmalar temizlenecek, sorun çözülecek inşallah. Oralara da bayağı bir yalıtım malzemesi ayarlanacak. Ardından boya tekrar üzerinden geçilecek. Ee, sonrasında zaten e, üretimhanenin bu yuvalıklarını tabii ki de dışarıya çıkartacağız. Bunların içindeki yuvalıklar tertemiz arkadaşlar. Dışı istediği kadar tozlu olsun. Şu poşet onların hepsini koruyor. Ayarladık. Sıkıntı yok. Ee, bunların hepsi dışarıda bir köşede yine aynı şekilde üstü kapalı bekliyor olacak üretimhanenin temizlenmesini. Bu, bu taraf komple çıktıktan sonra e, arkadaşlar bizim arkada bir tezgahımız mevcut. Bu tezgahın e, ön tarafını dayım inşallah kapatacak. Biz bunu idareten koyduğumuz bir tezgahtı bu. Ancak şöyle bir durum söz konusu oldu. Babamların bir anda e, bir iş çıktı. Oraya gittiler. Oradan başka bir yere falan derken e, bu, bu taraf hep komple toz oldu kuşlardan kaynaklı ve biz bir daha buraya müdahale edemedik. E, dayımın sürekli aklında buraya ne zaman gelirse gelsin Tuğçe şuraya da bir kapak yapalım diyor.
Ee, ama bir türlü olmuyor. Mesela bu kapağı da bu e, yaz inşallah, yani kuşların temizlenme sezonunda inşallah tatil sonrası bir dayıma yaptırmayı düşünüyorum. Ee, vernikli böyle paletlerden kapı yapmayı şu an için kendisi planlamış kafasında. Ee, bu süreçte de kapıyı yapacak gibi duruyor. Ardından zaten çok da problem olmayacaktır tezgah konusunda. Dolaplarımız temizlenecek. Dolapların her birinin içi tek tek temizlenip ürünler tek tek ayarlanacak. Ee, biliyorsunuz şurada da bir dolabımız var. Buradaki kalabalıkları kaldıracağız arkadaşlar. Ben açık söyleyeyim, şunları koymak istiyorum oraya. Ee, ama şimdi e, oranın altı bütün malzemelerimi almaya yetmez burası. Bütün malzemeleri almaya yetmeyeceği için e, dolaplar birazcık devreye girecek. İşte gereksiz tüm malzemeleri onlara yükleyeceğiz. Tabii ya, bunların hepsinin ayarlanması için benim maalesef üç günüm var. Maksimum dört günüm var. Başka bir günüm yok. Ağustos sonrası bir işe girmem söz konusu. Bu süreçte arkadaşlar T V F'ye bir proje sunacağım. Onlardan bir cevap bekleyeceğim. Yani siz benim koşturmacamı az çok görün. Ee, bu kadarcık süreçte yetiştirmeye çalışacağım. İnşallah da yetişir. Ee, ardından arka tarafta maalesef ki bizim kovalar var. Kovalarımızı e, boşaltacağız. İçinde bir ton malzememiz var. Onları bir ayarlayacağız. Kovaları nereye koyacağım konusunda yemin ediyorum size gram fikrim yok. E, toz olacaklar sürekli, farkındayım. Onları bir şekilde ayarlamaya çalışacağım. E, üretimhanemiz komple baştan aşağı temizlenecek sizin anlayacağınız ve kuşlar bu süreçte ne olacak? En büyük sorulardan biri. Arkadaşlar kuşlar bu kafeste kalmaya devam edecek. Ee, erkekler de salma kafeste kalmaya devam edecek. Peki ne olacak? Arkadaşlar kalsınlar, hiç önemi yok. En son erkekleri kafeslerine tekleyeceğim. Her bir kafese erkek koyacağım. Ee, ve bu kafeslerine teklerlerken size böyle bir videosunu da tabii ki de çekeceğim. Ee, işlerimiz tamamen bittikten sonra ya örnek vereyim size, bakın yemin ediyorum. Yani hiç abartısız söylüyorum. Şu tahtanın üzerine görüyor musunuz ne kadar toz olmuş? Bu neden toz oluyor biliyor musunuz? O çünkü tahta sunta. Altında aslında ilaç var onun. Biraz ilacın da beyazlığı var ama tabii ki de ortamın da tozları falan var. Kuşları içine koyuyoruz. Örnek gösteriyorum sadece. Bakın arka tarafı ne kadar doldurmuşlar. Ya da burayı ne kadar doldurmuşlar. Bu tamamen kuşların kendisiyle yemi dökmesiyle ya da farklı şeylerden kaynaklı. İlaçlanması gerekiyor bir de buranın. Sezon öncesi, sezon sonrası ilaçlanıyor ya. İlk son bir ilaçlamayı yaptık. Şimdi sezon başlarken de bir ilaçlama yapmak şart. Ee, bu süreçte tüm erkekler kafeslere teklenecek. Kafesleri astıktan sonra, yuvalıkları astıktan sonra ve bir kalabalık kalkacak. Dişileri arkadaşlar ufak bir kafese alacağız belli bir süreliğine. Ee, bu kafesteyken koskoca salmayı demonte hale getireceğiz. Asıl bomba burada başlıyor. Koskoca bu salmamız arkadaşlar demonte olacak ve e, dışarıda biz bunları tek tek tellerini yıkayacağız. İşte kuşların e, işte yedikleri yerleri falan boyayacağız tekrar baştan aşağıya. Ne eksiği varsa giderilecek.
Sonrasında arkadaşlar dişilerin de zamanı geldikten hemen sonra eş atma törenimiz gerçekleşecek. Ee, tabii üretimhaneye normal biz yuvalıklar yokken nasıl girip böyle hortumla suyla yıkıyorsak tabii ki de yine aynı şekilde hortumla suyla girip buraları böyle tertemiz edeceğiz. Şu an için öyle duruyor. Ee, tamamen ışık sistemlerimizi düzelteceğiz arkadaşlar. Bayağı bir eksiğimiz var. Onlar da toparlandıktan sonra çok muntazam bir halde üretimhanemizi açacağız. Şöyle eksiklerimiz var. Ee, ben örnek vereyim. Ee, bir pozlama kafesini baştan yaptırmak istiyorum. Şöyle göstereyim. Bu kafesimizi baştan yaptırmak istiyorum. Ee, sonrasında ürünlerimiz baştan alınacak. Bayağı bir yüksek tutarda bir masrafımız olacak kuşlarımıza sezon başlarken. Ee, yem stoğumuz yapılacak. Şu an bayağı bir yemim var. Tatil sonrasına kadar yetecek yemim var. Ancak e, ben çuval çuval stoklamayı düşünüyorum. Yani nerede tutacaksın Tuğçe derseniz onu da bilmiyorum. Ee, çünkü üretimhanem bu kadar e, kuşa yeter ama bu kadar kuşun malzemesinin yetecek genişlikte olmadığı için e, tabii yan tarafı da babam almama müsaade etmediği için, çünkü yan tarafımız atölye. <laughs> Yani onlar çalışıyorlar orada, vermez adam. E böyle olunca da ne yapıyoruz arkadaşlar? El mahkum buraya artık ürünlerimizi sığdırmaya çalışacağız. Fazlalık olan tüm ürünleri atmak durumunda kalacağım. Ee, bir süreliğine ikinci el satışım olabilir. Çünkü elimdeki bütün fazlalık ürünlerimi ikinci el kullanmadığım, koyamayacağım, saklayamayacağım tüm ürünlerimi e, satmak durumunda kalabilirim. Uygun fiyattan ikinci elleri vereceğim. Öyle duruyor. Ee, onun haricinde takım kuşumuz gelmeyecektir bilginize. Takım kuş gelmez ama olur da örnek veriyorum bir e, eş dost tanıdık erkek kuşunu satmak ister, ben getiririm, ben ondan alırım. E, buraya koyarım. Yani eş olur. Eş olan kuşu kuşla verebilirim. O da çok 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 uç bir e, mevzu. Hani o yüzden o konuda da çok umut veremeyeceğim sizlere. E, sonrasında geri kalan kafesleri temizleyeceğiz işte. Erkeklerin ve dişilerin çıktığı kafesleri. Üretimhanemiz ancak böyle parça parça temiz olabilir. Onu da söyleyeyim. Başka türlü arkadaşlar üretimhane temizlenmez. İçinde kuş olmayan ya da içinde bir canlı olmayan yeri temizlemek inanın çok kolay. Yani bir sıfır ev düşünün. Sıfır eve geldiniz, e, aldınız evi, onu temizlemek çok kolaydır. Ama bir de siz o eve yerleştikten sonra bir tadilat yapıp temizlemeye bir kalkın. O zaman işte cehennem o zaman başlıyor. Çünkü ben bunu defalarca kez yaşadım. Bu kendi evimizde de yaşadım. Bu gördüğünüz binanın üst katında. Ee, normal biz evimizdeyiz. Mesela annem mutfak dolaplarını değiştirmek istiyor. Mutfak yemek yapılan yer. Hayda, biz yemeği nerede yapacağız? Geçiyoruz başka odayı ayarlıyoruz. Evin bir üst katı var. Oranın mutfağını kullanıyoruz ama orası da tabii ki de kullanılmayan bir yer olduğu için bizi çok zorluyor. Mesela biz üst katı tamamen o kullanılmayan alanı kullanıma açacağız demiştim hatırlarsanız. O bir türlü işlerden güçlerden nasip olmadı. Mesela örnek veriyorum, o katı açarken bizi çok zorlamayacaktır. Çünkü orada yaşayan bir insan yok. Ama yaşadığımız katı Düzeltmek çok zor. Aynı bunun gibi düşünün. Ee, üretimhaneyi açarken her yer temizdi, sıkıntı yoktu. Yıkayıp paklamak çok kolaydı. Ama bir de üretimhaneyi açtıktan sonra ikinci sezonunda bir temizlemeye kalkın. O zaman arkadaşlar asıl problem başlıyor. Çünkü hiçbir şekilde e, kuşları dışarıya çıkartamıyorsunuz. Kedi tehlikesi var, rüzgar tehlikesi var, yağmur, çamur tehlikesi var. Dışarıda tutamıyorsunuz, sürekli gözünüzün önünde olmak zorunda. Gözünüzün önünde olduğu her vakit her yere pislik bulaştırması demek. Toz, tüy, yem, dışkı. Yani bunları tekrar tekrar baştan temizlemeniz demek. Malzemeleri var. Bunların hepsini kapının önüne aldığınızda ön taraf geçilemeyecek hale geliyor. En basitinden şu kapının göbeği bile ne kadar kirlenmiş. Yani bu kadar e, şeyin arasında bizim koşturmacamız başlıyor ve kuşlarımızı iş, eşe atmaya da başlıyoruz. Ha derseniz ki Tuğçe ne yapacaksın eşe atıp bu kadar erken? Arkadaşlar aslında erken değil. Bunu sorgulayanlar var diye söylüyorum. Neden erken değil? Hemen açıklamasını yapayım sizlere. Ee, kuşlarımızda Ağustos başında erkekleri kafeslerine teklediğimde yaklaşık bir hafta on gün bir e, süreç boyunca kuşlara e, tabii o beş günlük süreçte ben kürlerini de yapmak zorunda kalacağım. Ah benim kafam var ya, yani bir de o da var. Onu da unuttuk. E, bir de onu da yapmak zorunda kalacağız. Yani kürleriydi, bakımlarıydı, işte gerekli takviyeleriydi, bunları yapacağız. Ardından e, kuşların eşe atılması var ve bu eşe atıldıktan sonra yaklaşık bir iki haftalık bir süreç geçmesi gerekiyor ki bu kuş anlaşsın, çiftleşsin, ortamını yadırgamasın, kafesini yadırgamasın ki e, yavru verebilsin sana. Tabii bu süreçte tabii yeni gelecek kuşlar da var. Hani Ağustos aslında çok geç, şey çok erken bir süreç değil. Yaklaşık Eylül gibi falan e, yumurtalar, yavrular gelmeye başlayacaktır diye tahmin ediyorum. E, Eylül ortası sonu gibi e, yavrularımız artık renklenir, yeme düşmeye başlar. Yani o kıvamda olmuş olur. Ve burada da birçok zaten yetişkin erkeğimiz var. Erkeklerimiz tam kıvamına geldi. Ara ara kontrol ediyorum. Hani var mı ee, bir sıkıntı diye. Yani çok şükür bir sıkıntı yok. Bir tüy durumları var. Onları da zaten atlatırlar. Tabii ki eşe atmadan önce tüyde olmamalarına falan çok dikkat etmemiz gerekiyor. Onun da ayrı bir videosunu çekerim sizlere. Şu an için durumlar sıkıntı yok. Gayet güzel. Ee, inşallah böyle de devam ederiz. Çünkü güzel eşlemeler var aklımda. Böyle bilezik numaralarına göre de ayırdığım kuşlar var ayrıca. Onlar üzerinden de devam etmeyi düşünüyorum. İnşallah şu eksiklerimizi bir tamamlarsak bir tane albino kırmızı göz erkek, bir tane özür dilerim, bir tane kırmızı göz lutino erkek, bir tane D F dişi, lutino D F dişi, bir tane de albino D F erkek gerekiyor. Ee, onun haricinde geri kalan rainbow'ları da kendi tayfamdan e, tamamlamaya karar verdim. Ben güzel kafama göre yakışıklı bir e, rainbow şeyi bulurum.
kolonisi bulurum. Ama kafama yatması gerekiyor her açıdan. Ee, hem hem soy. Bir de ben genelde tanıdıklardan alıyorum. Ee, bildiğim kişilerden alıyorum. Onlara hani gidiyorum, normal kuşumu teslim alıyorum ve geliyorum arkadaşlar. Benim çok uzun sürmüyor yani kuş teslim almam, şey yapmam. Ya, topluyorum geliyorum genelde ama e, bildiğim kişilerden oluyor. Bildiğim üreticilerden oluyor. Ve e, gerçekten o anki duruma göre, o anki psikolojime göre. Hani dersem ki ben e, örnek veriyorum şu an değil üç hafta sonra alacağım dersem, şu an mesela örnek veriyorum bu kuşlar e, kondisyonlar gayet iyiler. Şu an diğer kuşlar benim gözümde eğer yetişmediyse derim ki şimdi almayacağım, üç hafta sonra diğerlerini hazırlayacağım, öyle alacağım derim. Ve güzel kuş bulsam dahi çok böyle hani aman aman kaçırılmayacak bir kuş değilse kesinlikle alıp getirmem. Öyle de böyle pis huylarım vardır. Ee, o kuşu kaçırırım ama sonrasında köpek gibi arayacağımı <laughs> bilsem de o kuşu bırakırım arkadaşlar. Öyle cins cins huylarım var benim kuşlarda. Ee, ama benim kendimi ayarlamam şart. Ee, hem psikolojikmen <laughs> ayarlamam şart. Yanlış anlaşılmasın. Ee, gerçekten psikolojikmen kuşlara böyle e, kendimi adapte etmem şart. Bu süreçte beni bayağı bir zorlayacak. Her sene yaşadığımız durumlar ama olacak inşallah. Ee, sadece benim şu an için önemli olan e, D F ve kırmızı göz eksiğim de onları da tamamlamak üzereyim. İnşallah işler bittikten sonra şu yakışıklımıza bir inşallah dişi, arkadaki lutino dişimize, salmadaki lutino dişimize bir tane erkek. Bir de arkadaşlar albino D F dişimize de şöyle yakışıklısından bir albino D F erkek alırsak çok güzel tek renk takımlar çıkarmış olacağım ve baskınlıkları da çok yerinde olacak. Ah yanıyorum ki geçenki sezonda ölen kuşlarıma, onlar olsalardı eğer mükemmel olacaklardı diyebilirim. Özellikle bir tane albino D F erkeğim vardı. İnsanın bakınca içi eriyordu. O kadar güzel bir erkekti. Maalesef öldü. Bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Sabırsızlıkla yeni sezonumuzu bekliyoruz. Hayırlısıyla güzel geçer inşallah. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.